Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte Granny üç oynayacağız. Arkadaşlar bayağıdır Granny üç oynamıyorduk. Yani oyunu güncelleme gelmiş zaten. Yani çok daha gelmiş aslında da. E, tren gelmişti. O, trenden kaçmaya çalışacağız. Diğer videoda yani kaç ay geçmişti lan? yedi sekiz ay geçmişti. yedi sekiz ay geçmişti. E, o kapıdan kaçmaya çalıştık. Şimdi de trenden kaçmaya çalışacağız. O zaman çok uzatmadan başlayalım. Play diyelim. Şimdi arkadaşlar oyunu e, pratik modda oynayacağız. Çünkü oyun çok zor. üç kişi falan var oyunda. Zaten pratik modda yapalım. Sonra introyu kaldır. Introyu izlemiştik biz. Sadece Slender'ın olacak pratik modda. Sonra diğer videoda da hard'da, normalde falan oynarız. Bitiririz. Hadi bakalım. Tren sonunu çok merak ediyorum zaten. Eskiden kapıdan kaçmıştık. Bayağı oldu. Hani bir yıl falan olmuştur. Bayağı da oynamıyoruz zaten Granny üç. Yani tren sonu çok çok eskiden gelmişti de ben hala bilmiyorum. Aa, şurada delik var lan. Aa, bu ne lan? Sensitivity çok kötü. Şöyle yap, tamam. Şimdi ne yapıyorduk ha? Şurada maymuncuk alıyoruz değil mi? Bakalım neler değişmiş. Hiç bilmiyorum abi, biliyor musun neler değişti? Bakalım tren sonu nasılmış. Şurada bir delik var da deliğe girelim bakalım. Şimdi oraya girmeden önce şuraya bakalım bir. Tamam, buralar aynı. Burada vazo falan koyuyoruz. Aşağı inelim bakalım. Bu ne abi? Crowbar. He, burada levye. Vay, oyuna le... Ananı sikeyim. Lan Slender dur be. Oyuna levye gelmiş. Güzel. Burada saklanabiliyoruz herhalde. Bu ne abi? He, buraya para koyup bilet alacağız. Bilet. Tamam. Demek ki para da bulacağız. Burada ne var? Aa, tren burada. Ha, burası sıkışmış. Bunun arkasında bir şey var lan. Ne var ki arkasında? Bura, ha, burayı kırmamız lazım. Neyle kıracağız ki? Bura lan. Robot. Aha. Trene giremiyoruz lan. Lan dur bir amına. Bu ne abi? Ha, buraları açabiliyoruz. Aç bakalım. Parçası eksik. Bu parçayı bulmamız lazım. Ya bir dur lan. Şu trene kontrol ediyoruz bir. Tamam, burada bir yer var. Aha. Zil var lan.
Bu robot herhalde ses yapıyor. Granny'yi çağırıyor ama tabii ki de biz pratik modda oynadığımız için. Aa, odun var burada. Güzel. Burada fazla bir şey yok ya. Burada bir delik var. Bu ne abi? Gidelim bakalım. Ha, yine aynı yere. Tam burası sıkışmış. Burayı kırmamız lazım. Tamam abi. Ondan sonra para toplamamız lazım. Para bulacağız. Ananı sik. Slenderina hala bayağı korkunç olmuş bu arada Slenderina. Tam burada bir şey yok. O kafeste. Şurayı açalım hızlıca. Oyun bayağı değişmiş ya. Yeni bir yer gelmiş yani. Bakalım buralarda bir şey yok herhalde. Şurayı açalım. Kirbit. Tam kalsın, alacağım ben bunu. Buralarda bir şey yok. Şu odunu koyalım bakalım. Odumuz koyduğumuz yerde ne çıkacak? Hızlıca koyalım bakalım. Çabuk çabuk. Bakalım burada ne verecek bize? Aman Slenderina çık. Tabi bu bize lazım değil ki ya. Bu kapış. Hani kapı kaçış şey işte ya. La, e, şey gibi. Neydi ya? Adını unuttum lan. Havana gibi bir şey ya. Burada ne var? Burada bir bok yok. Tamam. Şu aşağıdaki şeylere bakalım bir. Burada piyano var. Siktir et. Bu ne? Padlock key var. Güzel. Burada herhalde şey vardı. Tamam. Tamam dur. Öncelikle bir mutfağa gidelim bakalım. Mutfakta güzel şeyler çıkıyordu. Burada ne var? Burada da bir şey yok. Tamam, şunları açalım bakalım. Burada bir şey yok. Burada ne? Aa, odun var. Tamam. Şurayı aç bakalım. Aa, şey varmış. Sapanın anahtarı var. Sapanı bir açalım mı? Şey, vazo, vazo olayını yapalım ya. Neredeydi? Ha, buradaydı. Sapan olayı, şey, vazo olayını yapalım da. Çok fazla uğraşmayalım şeyle ya. Vazo çok yapalım da aradan gitsin. Bu arada vazo bug'ı dur lan. Vazo bug'ı vardı da onu kaldırmışlar bu arada. Onu yapacaktık aslında, hızlıca bitirdik amına. Üç tane alalım da lazım olur bir tanesi.
Başka yok mu lan? Taş yok mu taş? Ha şurada var. Bir tane daha alalım da. Ne olur ne olmaz. Heh, şurada var. Tamam. Şimdi şu vazoları düşüreceğiz. Onu şey yapacağız falan filan. Çok uğraşacağız ya bu vazo. Zaten bu vazo çok uzatıyor ya oyunu. Şimdi vazo olayını yapalım da şeyi de bulduk hatta. Anahtarı da bulduk. Şuradan şey yapıyorduk işte. Şuradan çıkıyorduk falan. Şöyle vazoyu alabiliyorduk. Şimdi artık o da kalkmış. Şunu da vuralım. Şuradaydı. Şöyle geçelim. Şunu sıkalım. Tamam. Tamam, bunu buraya koyalım bir. Şunu alalım. Hızlıca şeye gidelim. Aslında şuradan hemen gidelim ya. Şurayı da bir açalım bir. Şöyle şuradan gidelim. Mutfağa direkt gidelim şuradan. Hop, aa, vazo buraya düşmüş lan. Şansa bak. Oğlum kırk yılda böyle bir şey yapsam yani istesem yapamam amına koyayım. Yani o vazoyu oraya düşürsem istesem yapamam. Şimdi şunu koyalım da. Şimdi bakalım vazoda ne verecek bize. Şöyle koyalım buraya. Diğer vazo neredeydi? Şuradan gidelim işte ya. Hop. Şuradan aşağı inelim. Dur buraları açmamışız lan. Aa Teddy var. Dur Teddy'yi de götürürüz ya. Bunu da şansa buraya koyduk ha. Tamam vazo olayını da bitireceğiz. Bu da çok saçma ya. İçine su koyuyoruz falan filan. Sonra aşağı götürüyoruz. Anahtarını buluyoruz. Oraya açıyoruz falan. Çok uzatmışlar burayı ya. Tamam şimdi anahtarını getireceğiz. Bayağı uzun sürecek ha bu. Ee, şimdi ne yapacaktık? Anahtarı neredeydi lan bunun? Ha burada burada. Al şunu. Tamam şimdi aşağı ineceğiz.
Sonra da şu Teddy'yi götürelim. Bakalım Teddy ne verecek? Teddy de Slender ne verecek bize? Aç bakalım ne verdi? Bu ne abi? Ha bu şey değil mi? Biz elektrik açıyorduk ya. Neyse bu burada kalsın. Elektriği açıyorduk ya. Onun parçası. İki tane elektriği açtık da diğeri şey olmuştu. Yani yoktu parçası. Şimdi Teddy neredeydi Teddy? Teddy'yi alalım yukarı götürelim. Tamam. Hızlı hızlı bitirelim oyunu ya. Çabuk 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 çabuk. Bakalım kargada ne var? Ha şey. Kulübenin anahtarı şuradaki. Tamam onu da alalım. Şimdi şuraya koyalım bakalım. Slender ne yapıyorsun ya? Sen oyunlarını da oynamıyoruz bayağıdır. Oynarız ya. Sen bize ne vereceksin bakayım? Save key. Ha bak burada da varmış ha. Bana crowbar'la şey lazım işte levye. Lan çık. Bu şeydi tuvaletin oradaydı değil mi bu? Tuvaletin anahtarı bu. Aç bakalım burada ne vereceğim bize? Bu ne? Train key. Ha, tren anahtarı bu. Neyse bunu buraya koyalım. Gelince alırız. Şimdi bize şey lazım. Bakalım o e, kulübenin, kulübede ne çıkacak? Şu kargada kargayı kovalım bir. Ha, odun neredeydi lan odun? Neredeydi odun? Ha şeydeydi. Mutfakta mutfakta. Şunu alalım hızlıca. Keşke asansör çalışsa ya. Vallahi kim böyle dolaşacak amına. Şimdi hızlıca şu kargayı da kovalım. Oradan anahtarı alalım. Tam hızlı. Şunu yak. Koş. Direkt yukarı koş. Çünkü bu hemen sönüyordu galiba, bilmiyorum. Ama belki uzatmış olabilirler ha. Tamam. Tam karga gitti oradan. Ver bakayım anahtarı. Çok uzatmayalım ya. Şuradan aşağı inelim hemen. Şöyle yavaş yavaş inelim de ayağımızı kırmayalım. Hop tamam.
Şimdi şu kulübeden ne çıkacak bakalım. Aç bakalım. Tamam. Aa bu ne lan? Bu ne abi? Ha bu şey değil mi? Trenin kolu. Böyle çeviriyorsun gidiyorken gidiyor böyle. Tamam. Bunu da bulduk. Ne kaldı lan? Para. Şunu da buraya koyalım. Şimdi aşağı gitmekle uğraşmayalım. Şimdi ne kaldı? Dur bana şey lazım. Neredeydi lan? Tren, her şeyi bulduk lan trenin. Bir parayı bulamadık ya. Acaba dur. Sapanla şey yapsak. Bir tane kıracağımız bir şey vardı. Orayı kırabiliyor muyuz lan sapanla? Şu eski bir şey ama. Eski bir cam. Kırılır ya bence. Taş atsak. Doğru değil mi? Bakalım inşallah kırılır ya. Yani kırılmazsa başka neyle kıracağız? Aha kırdık lan. Çünkü eski bir camdı ya. Hadi. Aa içeriye girdik. Aa levye buradaymış lan. Bu ne abi? Ha şey bu. Bak bu kapatıyormuş bak. Tamam al bakalım. Buna lazım değil ya. Bu ana kapının şeyi. Tamam. Şunu bir kır bakalım ya. Ne verecek bize? Ha elektrik kablosu. Gerek yok ya. Bana ne vermedi lan bize hiç? Ko Aa kokonat. Kokonat hiç vermedi lan. Kesin var ya o para kokonatın içinden çıkacak. Çünkü her şeyi yaptık şu an biliyor musun? Oradan çıkmazsa demek ki başka yerde. Şey diğer şey de buradaydı. Kutu. Diğer kutu da burada. Aha tam dediğim gibi. Tamam. Şimdi bakalım kokonatın ne çıkacak? İnşallah para çıkar ha. Para çıkmaz sıkıntı. Bu arada di- e, diğer videoda bunu hard'da falan bitiririz ya da normalde. Aha çıktı lan para. Güzel. Biletimizi alalım bakalım. Diğer videoda bu oyunu bitiririz arkadaşlar. Ya hard'da ya da normalde. Çünkü oyun çok zor ya. Yani evde üç kişi var. Bir de yani Slender Dede, Granny falan.
Bakalım. Bilet alalım bakalım. Tamam. Hop. Tren bileti. Şimdi bileti ne yapıyoruz biz? Aa, bileti aldı lan. Ha, bilet alıyor. Bize trenin içine girmemizi sağlıyor. Bakayım trenin içinde neler var lan. Ha, tren anahtarını istiyor. Bu da kolay herhalde. Tamam. Tamam, oyun bitti galiba. Başka bir şey kalmadı. Sadece şeyleri yerleştirmemiz kaldı. Şunu da yerleştirelim bakalım. Bile, el, elimizdeki bileti aldı. Şuraya koydu. Tren kapısını açtı. Şunu da aç bakalım. Tamam. Şu an elektriği açtık. Tren çalışıyor şu an. Sadece anahtarı eksik. Bir de kol. Şimdi anahtarı da alalım. Şimdi kol neredeydi lan? Ha, bu buradaymış. Kol alalım. Anahtar da yukarıdaydı. Şimdi hızlı hızlı yapalım da. Oyunu bitirdik ya. Yani başka bir şey yoksa bitirdik yani. Yani başka bir şey istemezse. Şimdi kolu koyalım. Tamam. Ha, anahtar istiyor tabii. Tren anahtarı da yukarıdaydı zaten. Bitirdik ya, bakalım. Tren sonu nasılmış çok merak ediyorum. Çünkü ben bu oyunu ilk çıktığı gün oynamıştım. Sonra daha oynamadım. Bakalım oyunu bitireceğiz. Anahtarı da aldık mı? Tamam. Tren anahtarını aldık mı bitti oyun. Hızlı hızlı bitirdik ya. Ama bunu şimdi dede varken ya da Granny varken bitir. En az yarım saat amına. Hiç bitiremezsin hatta ya. Oyun sıkıntı. Bir de bu oyunda taktik falan da yok ya. Mesela ben Granny birde ve ikide taktik yapıyorduk. Neyse. Tamam, çalıştı. Kolu çek bakalım. Kapıları kapat diyor. Ha, bunları kapatacak mıyız? Ya, otomatik değil mi? Eski püskü tren olduğu için. İlla biz kapatacağız yani. Aha, oldu. Niye geri gidiyorsun lan? Ha, kapıyı mı kıracak oradaki? Aha. Kaçtık. Hop be, sonunda bitirdik amına koyayım. Burada aslında normalde Granny ve dede olması lazım. Sadece Slender'ine var.
The end. Oh be, sonunda bitirdik ya. Bayağı uzun bu şeymiş ya bu. Bayağı zor tren kaçışı. Şeyleri bulduk, her şeyi. Tren anahtarını falan. Her şeyi bitirdik ya. Güzel sonmuş ha. Şey gibi Granny birdeki arabayla kaçıyorduk ya. Onun gibi olmuş. Granny birde oynayacağım arkadaşlar. Diğer videoda. Hiç oynamadık. Bir kere oynamıştım. Daha da oynamadık. E, trenden de kaçtık. Güzel yapmışlar ama sonu. Bayağı uzun oyun ama biliyor musun? Tren sonu çok uzun olmuş. Evet arkadaşlar, videodan sonra gelin. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.